سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات وأهل الأرضين أجمعين.
Allah'ım bizi namaza aşık eyle. Allah'ım bizi Kur'an'ına aşık eyle. Allah'ım bizi Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a aşık eyle. Onun sünnetini yapanlardan eyle. Ya Rabbi ömrüne Muhammedi bir bereket kattıklarından eyle.
اللهم رحمة من لدنك تغنينا بها عن رحمة من سواك.
Gönlümüze aşk ver Ya Rabbi. Senin aşkın ile coşalım.
اللهم فضلا وتوجها من لدنك تغنينا بهما عن فضل وتوجه من سواك.
Seni bulalım. Senin hikmetini okuyalım. Şu ömrümüz senin ile bereketlensin Ya Rabbi.
اللهم إيمانا كاملا من لدنك تغنينا به عن كل ما سواك.
Sensiz bir ömür kayıptır biliyoruz. Bizi kaybolanlardan eyleme Allah'ım.
اللهم إسلاما مرضيا تغنينا به عن كل المرضيات.
Ya Rabbi nefsine yenilip de seni unutanlardan, gafillerden eyleme Allah'ım. Ya Rabbi bize cenneti nasip eyle.
اللهم إحسانا تاما تغنينا به عن كل ما لا يعنينا.
Cennette Firdevs'i nasip eyle. Firdevs'te Resul-i Ekrem'in komşuluğunu nasip eyle.
اللهم هداية كاملة تغنينا بها عن كل المنكرات.
Cuma yamaçlarında seni görmeyi nasip eyle. Cemalin ile bizi şereflendir Allah'ım.
اللهم رشدا كاملا تغنينا به عن كل المزلات.
Biz yokken sen bizi yarattın, var ettin. Ne olur Allah'ım imanın nuruyla varlığımıza gerçek bir varlık kat Allah'ım.
اللهم رزقا تاما تغنينا به عن الفانيات الزائلات.
Bizi nurlandır ya Rabbi. Ahir zaman günahlarından, kirlenmiş kalbimizden, örselenmiş ruhumuzdan Ya Rabbi şikayet ediyoruz ve diyoruz ki Allah'ım ne olur bizi tertemiz eyle.
اللهم اشتياقا إلى لقائك ولقاء حبيبك تغنينا به عن الاشتياق إلى ما سواك. اللهم بشارة من لدنك تغنينا بها عن بشارة من سواك.
Resulullah'ın diliyle diyoruz. Beyaz elbiseyi kirlerden temizlediğin gibi bizi günahlardan temizle ya Rabbi.
اللهم شفاء وصحة وعافية عاجلة تغنينا بها عن معاناة من سواك.
Ne olur ya Rabbi bizi de sevdiklerinden eyle. Allah'ım ömrümüzü namaz ile, Kur'an ile, sünnet-i seniye ile bereketlendir.
اللهم تأييدا من لدنك تغنينا به عن تأييد من سواك.
Geceleri teheccüdlerde uyanıp bütün insanlığa dua eden gönlü geniş cömertlerden eyle Allah'ım.
اللهم صالحات الأعمال تغنينا بها عن كل ما لا يعنينا.
Garibin, fakirin, fukaranın, yolda kalmışın, yetimlerin yanında olan senin cömertliğinden nasiplenmiş hakiki cömertlerden eyle Allah'ım.
اللهم صداقة واستقامة تغنينا بهما عن كل الضلالات. اللهم حسنة من لدنك تغنينا بها عن إحسان من سواك.
Duası geniş, gönlü geniş insanlardan eyle Allah'ım.
اللهم برا لدنك تغنينا به عن جميع من سواك.
İman ile yaşamayı, iman ile göçmeyi nasip eyle Allah'ım.
اللهم إيمانا كاملا تغنينا به عن كل المنكرات.
Ya Rabbi kul hakkına giren, insanlara kötülük eden insanlardan değil, bizi iyilerden eyle ya Rabbi.
اللهم إحسانا تاما تغنينا به عن التوجه إلى من سواك.
Resulünün, enbiyanın, evliyanın, meleklerin, Cibril'in sevdiği iyilerden eyle Allah'ım.
اللهم حق القول تغنينا به عن الأقاويل الباطلة.
Allah'ım ötede bizi sahabeye yoldaş eyle.
اللهم إسلاما أتم تغنينا به عن كل الزيغ والزلل.
Onların yolundan bu dünyada da gitmeyi nasip eyle. Bizi onlara komşu eyle Allah'ım.
اللهم سنة وفي
Ya Rabbi, gönlümüzü öyle genişlet ki bütün insanlığa dua edelim. Bizi günahın karşısında esir olmuş, ahir zaman günahlarına teslim olmuş acizlerden eyleme. Bizlere iffet ver, güzellik ver. Ya Rabbi, bozulmuş kalbimizden sana sığınırız. Ya Rabbi, kalbimize Muhammedi bir nur ver. Nefsi emmarenin şerrinden sana sığınırız. Allah'ım bize güzellik ver. Ne olur ya Rabbi, senden razı olan, senin de razı olduğun bir nefse ulaşmayı bize nasip eyle.
تغنينا به عن
Ya Rabbi, Kabe'de dönen nazlı aşıkların hürmetine bize de oraları nasip eyle. Senin sevdiğin mekanlarda, senin sevdiğin kullarınla sana sevdiğin duaları etmeyi nasip eyle. Bizi dua kahramanı eyle. Çok dua edenlerden eyle. Ve bunları sadece senin rızan için yapmayı nasip eyle. Riyakarlıktan sana sığınırız ya Rabbi, bizi samimilerden eyle. Bizlere ihlas ver ya Rabbi, bizi muhlisinden eyle. Ya Rabbi ne olur ihlasa erdirdiğin kullarından eyle. Ermiş ve senin erdirdiğin kullarından eyle. Rabbim ne olur Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı düşlerde görmeyi nasip eyle. Dilimize salavatı pelesenk eyle. Seni zikretmeyi, seni anlatmayı nasip eyle. Allah'ım sen dua dua sana gelmemizi istiyorsun. Biliyoruz ki sen kullarınla konuşmak istiyorsun. Vallahi biz de seninle konuşmak istiyoruz. Ne olur bir ömür dua etmeyi nasip eyle. İyi günde de zor günde de sana gelmeyi, Rabbim demeyi, derdimizden büyük Rabbimiz var demeyi nasip eyle. Allah'ım ne olur bizi iyiler meclisinde eyle. İyilere arkadaş eyle. Etrafımızı salihlerle donat. Bizi de salihlerden eyle. Şu üç günlük dünyada kaybedenlerden değil, kazananlardan eyle ki kazanmak seni bulmaktır. Kazanmak senin zikrine dalmaktır. Kazanmak seni anlatmaktır. Allah'ım kaybolmuşlardan değil, seni bulmuşlardan eyle. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a yağan yağmur taneleri kadar Ya Rabbi salat ile selam olsun. İnsanların alıp verdiği nefesler kadar Efendimiz'e her gün salat ile selam olsun. Senin ilmin kadar Habibi edibine salat ile selam olsun. Senin malum olduğun her şey kadar Efendimiz'e salat ile selam olsun.
Ey gurbetlerde, hasretlerde, ayrılıklarda, vuslatlarda her şeye nigahban olan, müheymin olan Rabbim, kendini habir diye, latif diye tanıtan Rabbim, sen kulundan haberdarsın. Kendin Kur'an'ında buyuruyorsun, o yarattığını hiç bilmez olur mu diyorsun. Allah'ım sen bizden daha yakınsın. Ne olur ya Rabbi, bizi hep iyilerle eyle. Allah'ım ehli hasetten sana sığınırız. Münafıklardan sana sığınırız. Allah'ım zalimlerden sana sığınırız. Ya Rabbi zalim nefsimizden de sana sığınırız. Ne olur ya Rabbi bizi muhafaza eyle. Şu dünyada kazananlardan eyle. Bütün dünyaya Efendimiz'i tanımayı nasip eyle. Allah'ım ne olur ahir zamanda kaybolmuş insanlık Resulullah'ı tanımak ile seni bulsun ya Rabbi. Ne olur bizi de o yolda adım atanlardan eyle ya Rabbi. Amin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.